Aa, hmm. Bizde de var bunlardan kapalı çarşıda çok. Hey Hintli, bizde de neler var bir bilsen. Kapalı çarşıya gel de bir bak sen bizde ne var. Ya. Very chic, huh? Looking please. Hey.
Yeah, it's beautiful looking.
What is this?
It's dream catcher.
Merhaba Hintli. Hi, how are you?
Fine, fine. And you?
Oh, thank you.
This is nice collection.
You speak Turkish?
Eh, no, uh, sorry.
Why? Oh my God. Why?
Hindi and English. <laughs>
Indian English only.
Yeah, yeah.
Aa, oldu mu şimdi?
<laughs>
Oldu mu? Dünyada Türk bir tane ya. Türkçeyi hepiniz bilmek zorundasınız. Hepiniz İngilizceyi biliyorsunuz. Tamam, anladım. Dünya konuşuyor İngilizceyi ama biz de Türküz yani, Turkish.
ये तुर्की वाला चाहिए.
Ah. Ya. Ne yapacağım ben? Güneşten mi korunacağım? Hintli, sen İstanbul'a gelecek misin?
No, it's really is good.
Beni tanıyor musun? Tanıdın mı beni? Benim adım ne biliyor musun? Kadın. Ben kadın, evet. Tanıdın değil mi? <laughs> I, I am baby, I am baby, yes?
Not you, baby. <laughs> That is all baby.
Oh, baby face. Baby. Baby girl. Yes? Okay. Çok şık. Bak bu tür hmm, Afrodit'e yakışır mı bu? Afrodit. Benim adım Afrodit, senin?
I have no understand.
Oh my God. Okay, thank you very much. Bye bye. Bye.
Başlıyor.